Aklıma bir anda yıllar önce aldığım, en az iki üç yıl olmuştur bunu alalı, bir sprey geldi. Sprey boya. Bu folyo gibi olanlardan. Benim de arabanın önünde çizikler var. Bunu hatta göstermiştim önceki videolarda. Şunu denemek istiyorum. Çünkü en azından şöyle duracağına bununla deneyip, sonuçta beyaz mat gerçi bu ama beğenmezsem de sökebilirim. Şimdi tabii ki bu haliyle uygulamayacağım. Çünkü kirli biraz. Hani bir yıkamaya götüreceğim. Bir kapatmaya çalışacağım. Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Elimde böyle bir folyo var. Beğenmezsem sökebiliyorum sonuçta. Tabii ki boyatmayı düşünüyorum. Hani aklınızdan şey geçmesin bu ne falan diye. Sadece denemek için yapıyorum. Beğenmezsem tabii ki sökeceğim. Hemen de boyatmayı düşünmüyorum. Çünkü tekrardan da çizilebilme ihtimali var. Çünkü eşim de kullanıyor. Onun kendi arabası da var. Ufak, buna geçince pek şey de yapamıyor. Onun için neyse ona <laughs> suçu atmayalım hemen. Çünkü o daha sürtmedi. Bundan önceki bütün arabalarımı çizmişti ama buna daha şey yapmadı. Bunu kendimiz yaptık. Her neyse, şimdi yıkamaya gidelim. Arabayı bir yıkatalım. Dışarıda da hafif yağmur var. Gerçi dinmek üzere. Ondan sonra da gelip bu işlemlerimizi yapalım. Aslında şöyle şey makinem de var. Pasta cila makinesi de var. Belki onunla da biraz denerim. Yani bunu kullanarak belki bir, bir, bir tık daha iyi hale getirir ama burada getirmesine imkan yok gibi geliyor bana. Çünkü boya tamamen gitmiş yani buradan. Onun için şu tebeşirle yaptığım eski kalıntıları sökmem lazım bence. Ondan sonra o şeyi deneyeceğiz. Neyse, hadi yıkamaya gidiyoruz. Buraya geldim. Öbür tarafta şu basınçlı suyla yıkama, ön yıkama şeyi bu arızalıydı. Onun için buraya geldim. Bu da yapışan sinekleri çıkartmak için elli kuruşmuş bir dakikası. Bizim de zaten olayımız şu yapışmış sinekler. Burada da hemen yanında da köpüklü ve köpüksüz bir dakikası bir euro, iki ayrı şeyde. Bu da var, o da var. Ondan sonra bir şey tutacağım ben o sinekleri çıkartmak için. Sonra buradaki makineye gireceğim. Şimdi elli kuruş olmadığı için içeriden bozduruyorum.
Hafif yumuşattı gibi ama biraz daha beklemesi lazım galiba. Şimdi yollar ıslak ama çok hızlı da kuruyabilir. on yedi derece dışarısı, bir yağmur yağdı. Buna girip girmemekte kararsız kaldım. Şundan acaba şey mi tutsam diye de. Neyse, biz yıkatana kadar yollar kurur muhtemelen. Evet, hemen buradan servis üzerinden araç yıkama moduna alıp aynaları katla diyorum. Ve ha, içeriden kartı aldım. Gönder diyoruz. Ve direkt otomatik yükleme şey yapmaya başlıyor, başlıyor yani. Arabamız cincik gibi oldu. Bu arada yolda kurumak üzere. İki dakikada şurada muhabbet ettik mi hiçbir sorun kalmayacak. Şimdi aklıma gelen bir iki şeyden bahsedeyim. Bu arabanın arkasındaki işte, e, önden, ön tekerden arkaya taş atıyormuş deniyor. Evet, öyle bir sorun varmış galiba. Hatta şu belki de oradan fırlattığı taşın hasarıdır. Ama birincisi en çok gelen bölge bu bölge olduğu için buraya da bu P P F denen uygulama gibi bir folyo çekmişler. Ama daha buraya hiçbir hasar gelmemiş gördüğünüz gibi. Belki bu taştır ya da bilmiyorum onun ne olduğunu. Zaten bu iki bin yirmi üçten itibaren şuraya da sıçratacak taşlara karşı bir kor-, koruma plastiği geldi. Sinek şeylerini iyi almamış. Bu makinalı yıkamalara niye burada yıkatıyorsun diyenler olabilir ama buradaki şeyler fırça değil. Şu materyali anlayabiliyor muyuz böyle bilmiyorum ama gayet yumuşacık. Şeye benziyor bunlar. Bu spor yapılan matlar var ya altına serilen. Onların püskülleri gibi. Şöyle. Onun için hiçbir zararı yok. Evet, ufak tefek şeylerimiz var ama neyse. Bunu eve gidip evde artık şey yapacağız. Kurulayacağım, oraları da güzelce temizleyeceğim. Ondan sonra boyamızı, sprey boyamızı, folyo boyamızı atacağız. Bu arada araç yıkama modundan da ekstra araçtan çık da diyebiliriz. Veya araç bir otuz kilometre hızın üstüne çıktığında kendi de çıkıyor ama ben böyle çık diyorum. Aynaları aç diyorum. Ve gidebiliriz artık.
Türkiye'den öyle ıslak havlu almıştım. Onunla temizleyeyim diyorum şu şeyleri ama burada da diyor ki ihtiyacınız olan her alanda temizlik sağlar. Muhtemelen bunların arabada kullanılması pek önerilmez. Ama şöyle küçük küçük siliyorum. Şöyle bir bant buldum. Şuraları bantlayayım dedim etrafını ama bu da çok uzun yıllardır şey olduğu için yapışmış. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Tutmuyor bile. Şimdi şöyle deneyelim. Nasıl bir etkisi var? Ha, şöyle yapacağız. Normalde bunu rahat rahat püskürtebilmemiz lazım ama bir kurusun bakalım. Renk farkı çok yok gibi. Hı? Uzaktan bakalım. Yani şuralar için gerek yok galiba. Çünkü böyle büyük bir miktar şey yapmam gerekiyor orada. Ama şurası için ideal gibi. Şurası için güzel. Ama buraya da değmez. Ya o kadar güzel bantlamam lazım ki sadece şuraya yapabileceğim bir hale sokmam lazım. Bir de biraz uzaktan yapmam lazım herhalde. Ona bakalım. Şöyle değil mi? Şöyle. Daha kusursuz oluyor. Akma yapmıyor. İşte onun için de doğru düzgün bantlamam lazım. Şu bant da bizi yarı yolda bıraktı. Bayağı yarısını bir açsam mı acaba? Evet. Olumlu. <laughs> Evet, üst kısmı böyle şeymiş. Şimdi bunu ne yapalım? Silelim mi? Silinir mi artık? Allah siliniyor. Zaten çok iyi. Hemen şey yapıyor. Süper. Kurumamıştı zaten de. Bunun üstünde bir kat böyle büyüteceğim. Şey olmasın diye. Şu şekilde bir deneyebiliriz ya. Şimdi fazla sıkıyorum. Aktı biraz sanki. Bir de şimdi bu buna yapışırsa arası, bunu çekerken o folyoda acaba şey olur mu? Renk farkı şu an için çok fazla yok gibi ama kuruduktan sonra bakacağız artık ona. Şimdi bir de şurayı şey yapalım. Burayı bantlayayım. Bir de şunu yapalım. Bugünlük böyle olsun. Ona göre eğer iyi ise kalır. Veya şu kıl, kılcal yerlere yapmaya gerek olup olmadığına karar vereceğim. Bu ikisi bir kurusun. Eğer iyi değilse de sökerim zaten. Yapıştırma olduğu için folyo daha doğrusu. Şöyle açı olarak iyi galiba.
Acaba folyo kurumadan mı bantı sökseydim oradan? Öyle daha mantıklı olacak gibi. Çünkü kurursa şey olur. Bu sefer çekerken o boyadığımız yerin benim içimde kaldı ya. Şurası. Bunun boya şeyini sökelim gibi geldi bana. Bir bakalım en azından. <laughs> Çok üçgen gibi kaldı orada. Uzaktan bakalım. Yani o siyahtan daha iyi gibi ama bir de üçgen olduğu için. Neyse o kalsın öyle. Bir de bunu da yapalım. Sonuçta denemesi bedava. Aslında şuraları da mı bakmasaydım da neyse. Bence hemen sökeyim. Yok ya. Bayağı fark oluyor gibi ama dediğim gibi yine siyahtan iyi. Şöyle bakalım. Yani oralar hiç göze çarpmıyor, öyle söyleyeyim. Ama tabii dikkatli bakınca da görünüyor. Hmm. Tabii daha tam kurumamıştır. Bakalım kaç dakika kuruma şeyi. Arabalarda kask, motosiklet öyle sökülebiliyor. iki dakika çalkalayın. yirmi beş otuz santim uzaklıktan püskürtün. on dakika sonra ikinci katı atın diyor. Evet, biz biraz kalın yaptık ya. Kalın yaptığımız için aslında bir nevi şey oldu ama bence çok da kötü durmadı yani o siyahı görmektense şu şekilde algı daha iyi. Ya ben bunu böyle bir denemek için yaptım zaten. Eğer ki bir memnun kalacak gibi bir olursam bunun daha ince işçiliğini yaparım. Yani belki şöyle algı olarak şeyi bozmayacak şekilde dediğim gibi şöyle öyle bir kaplamasını yaparım ki şöyle buraya gelir, buradan da aynen buraya gelir, bitiririm. Yani iki tarafta aynı olur. Belki hatta orta altı, altı da yaparım. Bu sefer ne olmuş olur? Bir bütünlük olur yani. O zaman da belki çok dikkat çekmez. Ki bence şu haliyle bile fena değil ya. Tabii güneşte falan ne kadar belli olacak onlara bakacağız. Dediğim gibi bu böyle şey değil. Can sıkıntısından yaptığım bir hadise. Elimde de aletler olduğu için ekstra bir masraf yapmadım tabii. Bunu da boyamayı bekletiyorum. Çünkü ileride bir iki çizik daha olur. Hepsini bir boyatırım diye. Olmazsa da hani beni rahatsız etmiyor şu an bu şekliyle. Öncesi ve sonrası fotoğraflarını koyarım. Az önce bu şekliyle boyamadan önceki fotoğraflarını çektim. Şimdi bir de böyle fotoğraflarını çekeyim. En sonunda videonun sonunda onları da arka arkaya getiririm. Ne denir buna? Hasar gidermeyi, çizikleri kapatma videosu olarak bunu böyle bitirelim. Ki güzel oldu yani, bence çok da belli değil. Dediğim gibi daha Tam kurumadı ve güneşte ve diğer hava koşullarında nasıl görünecek bilmiyorum ama şu anki ilk algı böyle. Siyah durmasından bu şekilde daha iyi gibi geldi bana. Neyse. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.